Adam bu yoldan geçmeye korkuyor.
Yalandan yama yapıp yama yapıp halkı mağdur ediyorlar.
Aynı yol 46 gün içinde 3 kere çöktü. Hatta birinde tamire gelen İSKİ aracı saplandı ama önlem alınmıyor. Yapılan tamirin sonu da böyle oluyor.
Görüyorsun işte abi rezilliği. Belediye otobüsleri bile buradan geçmiyor. Ta dolanıp ta Davutpaşa'dan aşağı iniyorlar.
Burası Güngören Atatürk Caddesi. Çok yoğun ve işlek bir nokta. Hemen her saniye aynı manzaranın yaşandığı yol son 1,5 ayda üçüncü kez çöktü. Açılan çukurun son kurbanı ise bu aracın sahibi oldu.
Bir kere çöktü, tamir edildi. İkinci defa çöktü, yine tamir edildi. Üçüncü defa çöktü, yine tamir edildi. Kelimenin tam anlamıyla belalı bir yoldan bahsediyoruz. Rastgele bir asfalt atılmış ve arada kot farkı oluşmuş. Bakın yine yavaşlıyor. Her yer delik deşik, her yer kelimenin tam anlamıyla köstebek yuvası gibi. Tehlike o kadar büyük ki sürücüler kontrolünü kaybediyor ve işte böyle kazalar da meydana geliyor.
Ne kadar araç varsa burada. Sanayinin ortasında rezillik.
Yetkililer yaşanan olaylardan sonra yola yama yapıp gidiyor, kısa süre sonra aynı yerde tekrar tekrar yine çöküyor.
Millet işine geç kalıyor, şey oluyor.
Niye sürekli çöküyor burası?
İşte bilemiyorum işte yalandan doldurup doldurup yama yapıyorlar.
Ölüm tehlikesinin bile yaşandığı bu cadde üzerinde acilen kalıcı bir önlem alınması şart.